Cenk Bey merhaba.
Merhaba.
Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ben o zaman ilk sorumla başlayacağım. Bu ilk uzun metrajınız ve yönetmenlik kariyerinizin de aslında bir nevi başlangıcı oluyor. Kısa filmlerden sonra uzun metraja geçmeniz. Sinemayla nasıl tanıştığınızı ben merak ediyorum. O hikayeden biraz bahseder misiniz? Çünkü Boğaziçi Ekonomi mezunusunuz ve sonrasında o sinemaya geçiş nasıl oldu, o hikayeyi bize biraz anlatmanızı istiyorum.
Benim sinemayla tanışmam Boğaziçi Üniversitesi'nde iktisat eğitimi görürken oldu. Çocukluğumdan beri film izlerdim ama böyle hiçbir zaman bir profesyoneli olacağımı düşünmemiştim. Boğaziçi Üniversitesi'nde okurken iktisat bölümünde doktor öğrencisi olmayı falan hayal ettiğim günlerde okulumuzda seçmeli sinema dersleri veriliyordu. Türkiye'li önemli yönetmenlerden Derviş Zaim tarafından onun dersini almıştım. Birazcık onun teşvikleriyle sinemaya olan aşkım fazlasıyla katlanmış oldu. Önce bir senaryo yazımı dersi almıştım. Sonra ikinci dönem kendisi o yazdığımız senaryoları filmleştirmek istiyordu. Hatırlıyorum beni bir sömestr arasında arayıp "Cenk'ciğim, ikinci dönem senin yazdığın senaryoyu filmleştirmek istiyoruz sınıfça, uygun mu?" demişti. Ben de çok sevinmiştim. Biraz böyle o sinemanın yapma kısmına en çok yaklaştığım yerler buralar olmuştu. Ondan sonra ben o yaptığımız şeyi, kısa filmi çok sevdim. Festivallere yollamıştık. Ben yönetmemiştim o kısa filmi. Onun da çok güzel bir yolculuğu olmuştu uluslararası festivallerde. Ondan sonra o yaz Derviş Zaim çektiği bir filmin, Nokta filminin setine beni reji asistanı olarak çağırdı. Ben çok sevdim orada çalışmayı, Derviş Hoca'nın asistanı olmayı. Ondan sonra birkaç filmde daha çalıştım. Hatta bu filmin yapımcıları olan kardeşlerim Alp Ertürk ve Şevki Tuna Ertürk. Üç kardeşiz biz. Hem de filmin yapımcılarıyız. Onlar da Derviş Hoca'nın filmlerinde uzunca süre çalıştılar değişik pozisyonlarda. Ben o yıllarda Boğaziçi Üniversitesi'nin 3. ve 4. sınıflarındayken artık ekonomi doktorası değil de sinemayla alakalı bir şeyler yapmak istediğimi biliyordum. Burada biriktirdiğim paralarla yurt dışına gittim. Sinema yüksek lisansı yapmak istediğimi biliyordum. Ondan sonra birkaç yıl çalışıp biraz okuyarak başvurularımı yaptım. New York Üniversitesi'ne kabul edildim. New York Üniversitesi'nde Tisch Sanat Okulu'nda sinema yüksek lisansı yaptım. Nuh Tepesi'nin yolculuğu da zaten New York Üniversitesi'nin ikinci sınıfından 2013 yılından itibaren başlar.
Nuh Tepesi demişken o zaman filme biraz geçelim. Filmin konusu bir baba oğul ilişkisini konu ediniyor film. Bu senaryonun hikayesini merak ediyorum. Daha önce çektiğiniz Uzun Bir Gün kısa filminde de babanızla beraber oynadınız. Nuh Tepesi'nde de yine bir baba oğul ilişkisi var. Sizin gerçek hayatta babanızla yaşadığınız ilişki ve Nuh Tepesi'nde karakterlerin yaşadığı baba oğul ilişkisi arasında bir ilişki var mı? Bir benzerlik var mı?
Hı hı. Şöyle, Nuh Tepesi'nde baba ile oğlun arası biraz bozuk. Benim kendi hayatımda babamla aram, annemle aram inanılmaz iyi. Ama tabii ki her yönetmenin filmindeki bazı unsurların kendi hayatından olması gibi benim hayatımdan çeşitli unsurlar da var filmde. Ama filmin çıkış noktası şöyle diyebilirim. Ben babamı ziyaret etmiştim köyünde, Sivas'ın bir köyünde. Babam yazları arıcılık ve bal üretmek için köye gider. Onu ziyaret ettiğim bir gün böyle köy dışında yürüyorduk. Bir ağaç düşmüştü. O düşen ağaç kendi kendine düşmüştü. Biz önce o düşen ağacı herhalde birisi kesiyor falan sandık ama daha sonra eğer birisi kesiyor olsaydı biz herhalde kesme sesini duyardık dedik. Sonra yanına yaklaştık ağacın. Ağacın kendi kendine düştüğünü fark ettik. O beni bir şok etti. Aklım o ağaçta kaldı. Sonra babamla böyle yürüdük. Akşam eve gittik. Biraz böyle benim ağaç aklıma takıldığı için ağaç hakkında konuşayım istedim babamla. Köyde başka konuşacak da bir şey olmayınca balkonda. Baba dedim ya bu ağaç ya çok kolay düşmedi mi ya dedim böyle kendi kendine. Bir de dedim yani biz görmeseydik ağacın düştüğünü, kimse onun kendi kendine düştüğünü yani ağacın son anını görmeyecekti falan dedim böyle. Ama dedim yani beni şok eden bu ağacın, ben ağaç deyince böyle ayakta kalmak, direnmek, mücadele etmek, dik kalmak falan hatırlarım ağaç deyince kökler falan gelir aklıma. Bu ağaç çok kolay devrildi gibime geldi dedim. Böyle babam işte mutfağa gitti böyle kendine bir bardak çay aldı geldi. Dedi ki oğlum dedi biz o ağacın neyle kavga ettiğini, neye direndiğini bilmiyoruz ki dedi. Kim bilir altını ne uyuyordu onun yıllardır falan dedi. Babam sever böyle arada fiyakalı laflar etmeyi. O ağaç muhabbeti benim aklımda kaldı. Sonra işte yıllar sonra New York Üniversitesi'nde master'ımı yaparken ikinci sınıf filmi çekmemiz gerekiyordu. Ben o zaman bu filmi Ağaç ismiyle çektim. Hemen ilk draft'ı okuduktan sonra da adını Nuh Ağacı yaptım. Daha sonra da yıllar sonra Nuh Tepesi yapmak istedim filmin ismini. İkinci sınıfta 2013 yılında sınıfta sundum. Hocam dedi ki Cenk burada çok güzel bir uzun metraj var. Zaten senaryon da uzun 30 sayfa. Bizim 10, 12-13 dakikalık bir film yapmamız lazım. Sen bunu uzun metraj olarak sakla dedi.
Ama istiyorsan dedi karakterlerini bir çalış, başka bir kısa film yaz dedi. Ben de sizin bahsettiğiniz Uzun Bir Gün kısa filmini çektim. Babamla birlikte oynadığımız. O filmde Nuh Tepesi'nin hem temposunu, ritmini, duygusal atmosferini, böyle bazı nüanslarını denemek istemiştim. Babamla birlikte oynadık. Babam inanılmaz güzel oynadı. Onunla Amerika'da bir oyunculuk ödülü aldı. Ben de babam ne kadar güzel oynadıysa o kadar kötü oynadım o filmde. Uzun Bir Günü çekmiş oldum. O bizim hazırlığımız olmuş oldu. Ondan sonra da onun Nuh Tepesi'ni biraz daha, yani orijinal senaryoyu, 2013'te yazdığım o senaryoyu Nuh Tepesi olarak çektik.
İsterseniz filmin dünya prömiyerini yaptığı Tribeca Film Festivali ile devam etmek istiyorum ben. Film çok fazla hem Türkiye'de hem yurt dışında festivallerde, seçkilerde yer aldı. Tribeca Film Festivali'nde de prömiyerini yaptı. Ve orada hem siz senaryo ödülünü kazandınız hem de Ali Bey, Ali Atay en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. Tribeca maceranızı biraz merak ediyorum ben. Yani orada ne yaşadınız?
Hı hı.
Şunu da sormak istiyorum. Robert De Niro hem hamisi hem o festivalin kurucusu.
Evet.
Onunla tanışma fırsatınız oldu mu? Filmle alakalı sohbet etme fırsatınız oldu mu? Veya yurt dışındaki filmle alakalı reaksiyonlar nelerdir?
Evet. Yani biraz uzunca bir cevabım olacak. Şöyle, şimdi biz Tribeca Film Festivali'ne, orijinal dilinde Tribeca diyorlar ama ben kendim de yıllardır Tribeca dediğim için Tribeca diyerek devam edeceğim. Biz Tribeca Film Festivali'ne davet edildiğimiz sırada birkaç festivale daha davetliydik. Avrupa Festivali'ne. Bunlardan hangisinin en doğrusu olacağını yapımcılarımızla birlikte değerlendirdik. Davetlerden Tribeca'nın davetini kabul ettik. Çünkü orada ana yarışmaya davet edilmiştik. Filmi tabii ki Tribeca Film Festivali'nde dünya prömiyeri yapmak bizim için çok kıymetliydi. Bütün ekipçe Haluk abi, Haluk Bilginer, Ali Atay, Hande Doğandemir, Mehmet abi takvimi nedeniyle katılamadı. Arın Kuşaksızoğlu ve yapımcılarım, filmin müziklerini yapan bestecisi ve görüntü yönetmenimle birlikte gittik. Çok güzel oldu gösterim. Sonra biz gösterimden bir ya da iki gün önce aslında New York Times hakkımızda New York Tribeca Film Festivali'nde görülmesi gereken 9 filmden birisi olarak bizim filmi göstermişti. Ve filmden çok güzel cümlelerle söz ediyorlardı. O bizi çok heyecanlandırdı ekip olarak New York Times'ta yer almak. Sonra gittik. Tabii ben de ilk defa seyirciyle beraber, bir oda dolusu seyirciyle beraber filmimi izlemiş oldum. Amerikalı seyirci, yıllardır Amerika'da yaşadığım için biliyorum. Reaksiyonlarını böyle çok daha net ve keskin bir şekilde belli eder. Ağladığı zaman hüngür hüngür ağlar, güldüğü zaman da çok şiddetli güler. Biz biraz daha böyle saklıyoruz o noktada tepkimizi. Dolayısıyla ben salondaki reaksiyonları böyle çok Büyük büyük gözlemlemiş oldum. O benim çok hoşuma gitti. İşte insanların hüzünlendikleri yerleri, güldükleri yerleri, kahkaha attıkları yerleri, hüngür hüngür ağladıkları yerleri böyle bizzat salonda tecrübe etmiş oldum. O bizim çok hoşumuza gitti tabii ki. Ondan sonra diğer ek gösterimlere katıldık. Soru cevaplar çok güzeldi. Hatırlıyorum bir gösterim sonrası adamın bir tanesi böyle 60 yaşlarında bir adam. Ben soru cevabı beklerken gösterim sonrası o sahne kenarında o çıkarken beni fark edip sen yönetmeni misin filmin dedi. Ben evet dedim. Bana sarıldı, hüngür hüngür ağlıyordu. Şaka yapıyorsun. Amerikalılar çok şaka yapmayı sevdikleri için dedim ki ya sen şaka yapıyorsun değil mi? Şu an ağlamıyorsun dedim. Yok yok vallahi ağlıyorum. Vallahi diyemiyor tabii de. <laughs> Yemin ederek ağladığını, gerçekten samimiyetle ağladığını, filmden çok etkilendiğini söyledi. Benim çok hoşuma gitti. Sonra o adam normalde soru cevabı beklemeden ayrılan adam kenardan soru cevabı da bekledi. Bu reaksiyonları görüp heyecanlanmıştım tabii ki. Daha sonra onlarca festivale gitti film. İşte insanların e-mail adresim internette olduğu için böyle ulaşıp e-mail yazdığı çok durum yaşadım. Çok hoşuma gitti çünkü yani bu filmleri biz seyircimizde belirli bir etki doğurabilsin diye yapıyoruz. O etkiyi insanların zamanlarını ayırıp bir bilgisayarın başına geçip klavyenin arkasına geçip yazmaları benim için çok kıymetli. Ödül konusunda da her yönetmen gibi hem yani olsa ne güzel olur, ödül olsa ne güzel olur diye düşünüp ama bir yandan da zaten burada olmanın kendisi de ödül. Ödül olsa da olmasa da bu film aynı film diye böyle kendi kendime kaldığım bir zamandı. Açıkçası hem böyle olsa ne güzel olur deyip hem de olmaz ki diye düşündüğümüz bir zamandı. Söylemediler de ödül alacağımızı. Biz öyle gittik. Salonda en öne oturdurunca bir şey yaptık böyle. Demek ki dedik sahneye çağırabilirler.
Haber geliyor.
Evet. <laughs> Güzel haber mi geliyor acaba dedik. Kardeşlerim yapımcıları filmin aynı zamanda böyle birbirimizi dürtüyorduk. Sonra adımızı söyleyince çok tabii güzel oldu. Sonra ödül gösterimleri çok inanılmazdı. Ek toplam 4 tane gösterim koydular ödülden sonra. Tabii artık ödüllü bir film olduğu için orası için daha farklı bir iletişim oldu seyirciyle. Ondan sonra ben Tribeca'daki dünya premierinden sonra Avrupa'da, çeşitli kıtalarda festival festival dolaştım. Hayatımın en güzel günlerini yaşadım diyebilirim bu festivallerde. Çünkü çok güzel bir iletişim şekli. İnsanların sizin iletişim kurmak için yaptığınız bir şeye karşılık veriyor olduğunu görmek bir insanın başına gelebilecek en güzel şey.
Teşekkürler cevabınız için. Bir de şunu çok merak ediyorum ben.
İlk uzun metrajınız olmasına rağmen gerçekten çok önemli isimlerle çalışıyorsunuz. Hem oyuncular işte Haluk Bilginer, Ali Atay, Hande Doğandemir. Yani hem Türkiye çapında Haluk Bey ekstra yurt dışında da çok saygı gören bir oyuncu. Aynı zamanda Yorgos Lanthimos'un kurgucusuyla çalışıyorsunuz.
Evet.
Mavropsidis.
Evet.
Mavropsaridis, özür dilerim.
Evet.
Federico Cesca'yla görüntü yönetmenliğini kendisi yapıyor. Bu ekip nasıl bir araya geldi? Yani nasıl tanıştınız? O ilişki nasıl kendi aranızda? Onu biraz merak ediyorum.
Şöyle, ben New York Üniversitesi'nde bunun ikinci sınıfta 2013'te Nuh Ağacı olarak yazdığımda, sonra onu uzun bir gün olarak çektiğimde bizim ikinci sınıfın sonunda filmlerimizin toplu gösterimi olur ve New York Üniversitesi'nden mezun bugün adını bildiğiniz işte Coen kardeşler gibi, Jim Jarmusch gibi, Spike Lee gibi, Martin Scorsese gibi bugün adını bildiğimiz yönetmenlerin kariyerlerinde kırılma yapan filmleridir ikinci sınıf filmleri. Yani New York Üniversitesi'ne gelen birisi o filmin çok önemli olduğunu bilir. Ben onun gösteriminde diğer arkadaşlarımın 5 tane filmini, yani 40 kişinin filmi gösteriliyordu. Benimkisi de dahil olmak üzere. Diğer 5 tane filmi çok sevmiştim. Çok garip bir şekilde de bilgilerine bakarken Federico, normalde benim görüntü yönetmenim Federico Cesca benim üst sınıflarımda bulunan birisi. Öyle çok yakın iletişimimin olduğu birisi değildi. Ama o 5 filmi de Federico'nun çektiğini görünce çok etkilendim. Gittim Federico'ya dedim ki Federico, ben bunu uzun metraj yapacağım, birlikte çalışacağız dedim. Daha o zaman kariyerinin çok başında, şimdiki gibi böyle mükemmel işlere imza atmamıştı. Anlaştık. Federico ile öyle buluşmuş olduk yani. Ben onu o daha kariyerinin çok başındayken rezerve etmiş oldum. İyi ki etmişim çünkü benden geldiğinde Adam Sandler'ın filminden geliyordu. Benden gittiğinde de çok bambaşka Netflix'in çok büyük bir dizisine gidiyordu. Bu arada iyi yakalamış oldum. Bundan sonra hep muhtemelen takvimlerimiz uydukça birlikte çalışacağımız bir arkadaşım oldu benim. Çalışması çok keyifliydi Federico'yla. O da zaten Adana'da en iyi görüntü yönetmeni ödülü de aldı. Yorgos'la böyle bir kendim şöyle bir çalışma yapmıştım. Böyle sevdiğim yani Yorgos'u bilmediğim bir zaman böyle kurgucusu iyi olmasaydı çalışmakta zorluk yaşayacak filmler listesi yapmıştım kendim. Böyle onlardan birkaç tanesini Yorgos'un kurguladığını gördüğümde bu adama ulaşmam lazım deyip e-mail adresini bulmuştum. Biz de o sırada ben Cannes Film Festivali'nin Sinefondasyon rezidansındaydım. Senaryoyu geliştirirken 2016 yılında. O sırada Selanik Film Festivali'nin bir Crossroads Co-Production Forum diye bir yeri var. Orada çekilmek üzere olan filmler kendilerine bir yapımcı arıyorlar. Orada biz şey ödülünü kazanmıştık. En çok gelecek vadeden proje ödülü. The Most Promising Project Award diye bir ödül kazanmıştık. Dolayısıyla Yunanistan'dan bir post prodüksiyon desteği alma ödülüydü o. Yunanistan'la hem Selanik Film Festivali'nden hem de o post prodüksiyon şirketi üzerinden bir bağlantım olduğu için e-mail adresini alıp E-mail attım ve Yorgos'a şunu söyledim. Yorgos, senaryomuz bu. Çok kısıtlı imkanlarla çekiyoruz. Çok da paramız yok. Yani seninle çalışmayı çok istiyorum. İşlerinin hayranıyım dedim. Yorgos hemen kısa bir süre sonra senaryoyu çok sevdiğini, paranın şimdi söz konusu olmadığını, daha sonra kolay bir şekilde çözüleceğini söyledi ki gerçekten de öyle oldu. Çok sağ olsun. Senaryoyu çok sevdiği için o da dahil oldu. Benim için inanılmaz bir tecrübeydi Yorgos'la çalışmak. Çok, yani daha önce hiç yapmadığım bir çalışma metoduyla çalıştım. Ben çünkü geçmişte de farklı kurgucularla çalıştım. Hem yurt dışında da reklamlar çektiğim için böyle başka kurgucularla çalışmayı biliyorum. Ama Yorgos'la çok farklı, çok kreatif olarak birbirimize alan tanıdığımız bir yöntemle çalıştık. Yorgos o konuda benim için çok büyük bir şanstı. Oyuncularım konusunda da ben ilk 2013'te ilk şeyi yazdığım andan itibaren, kelimeyi yazdığım andan itibaren hep Haluk abiyi hayal ediyordum zaten. Yani baba deyince kendi babamdan sonra zaten bunu kim oynayabilir? <laughs> Haluk abi geliyordu aklıma. Haluk abiyle öyle bir yine Cannes Film Festivali'nin o Sinefondasyon rezidansında kalırken e-mailleşmiştim. Böyle bir süre bekledim. Cevap gelmedi. Bir süre sonra tekrar hatırlattım kendimi. Haluk abi oyununa davet etti. Sonra oyununa gittik. Oyununu izledim. Oyundan sonra arkadaşlarıyla oturduğu bir masada ben sandım ki konuşuruz Haluk abiyle çünkü ilk yüz yüze gelişimizdi. Haluk abi filmde oynayacağını, senaryoyu çok beğendiğini söyledi. Ben de orada duymuş oldum filmde oynayacağını. Haluk abiden sonra da diğer hayalini kurduğum oyuncular Ali Atay, Hande Doğandemir, Mehmet Özgür, Arın Kuşaksızoğlu'na filmin başrollerindeki isimler. Bir casting direktörüm Harika Uygur aracılığıyla ulaştım. Onlarla da çok güzel iletişimim oldu. Valla sette ilk filmini çeken tek kişi bendim. Geri kalan herkesin, kardeşlerim dahil 3. 4. 5. 10. 20. filmiydi. Dolayısıyla ben kendimi onların misafiri gibi hissettim. Çok iyi ev sahipliği yaptılar <laughs> sağ olsunlar. Çok güzel bir tecrübeydi. Kendimi çok şanslı hissediyorum o konuda. Bu isimlerle çalışmış olduğum için.
Fragmandan şöyle bir şey algılıyorum ben. Hem zihinsel hem duygusal olarak seyirciyi biraz çarpacak ve üzerinde sert etki bırakacak bir filmmiş gibi geliyor bana. Filmi izleyemediğim için öyle bir yorum yapabiliyorum. 6 Mart'ta vizyona girecek film ve seyirciyi sinema salonunda ne bekliyor? Bunu merak ediyorum.
Yani keşke filmi izlemiş olsaydınız ve ben size sorsaydım ne beklediğini, çok güzel olurdu ama ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Seyirciyi salonda Şöyle cevap vereyim buna. Çok sevdiğim bir İtalyan yönetmen var, Antonioni. Kendisine filmleriyle alakalı sorular soran gazetecilere biz filmleri izleyicide bir tepki oluşturabilmek için, bir etki uyandırabilmek için yapıyoruz. Benim tek amacım var. İnsanlar izleyince vücutlarında, zihinlerinde, akıllarında böyle bir şey uyansın. Ben bunun ötesini söylemek istemem. Ben de bir etki uyandırması ümidiyle yaptım Nuh Tepesi'ni. Umarım etkilenirler. Ama Nuh Tepesi bir baba oğul hikayesi. Her yerde sinopsisinde yazdığı gibi. Ama bir baba oğlu hikayesi olmasının ötesinde bir oğulun sadece biyolojik babasıyla değil, kurumsal babalarıyla da ilişkisi hakkında, aynı zamanda çalışmayan ilişkiler hakkında Nuh Tepesi. Ama benim Nuh Tepesi'ni böyle anlatırken çok sevdiğim bir alıntı Tribeca'daki ilk gösterimde bir kadın söylemişti. Ya bu film bir yandan bizi çok güldürüyor. Siz bunu bilerek isteyerek mi yaptınız? Gülmemizi istiyor musunuz falan dediler. Dedim ki hayatın ne kadar ağlamak parçasıysa gülmek ondan daha büyük bir parçası. Tabii ki bütün duygularınızı yaşamanızı istiyorum yani. Hepsinin açığa çıkmasını istiyorum demiştim. Ben Nuh Tepesi'nin insanlara şey derler İngilizce'de, yani Türkçe'de muhtemelen çok daha güzel bir karşılığı vardır ama roller coaster'a binersiniz de böyle ona ride denir. Böyle çeşitli sert kırılmaları, kıvrımları olan bir yolculuk gibi olduğunu düşünüyorum Nuh Tepesi'nin. Bakalım izleyici, Türk seyircisi ne düşünecek? Türkiye'li izleyicinin Altın Portakal'da ve Altın Koza'da ve birkaç festivalde, Türkiye'deki festivalde açıkçası şeyini gözlemleyebildim. Filmle nasıl iletişim kurduğunu gözlemleyebildim. O yüzden aslında çok heyecanlıyım. Yani çok güzel iletişim kurduklarını gördüm. Biraz daha görmek istiyorum tabii ki. Bakalım onlar ne hissedecekler, neler yazacaklar.
Çok teşekkür ederiz sorularımızı cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Benim sorularım bu kadar.
Evet, benim size sorum olsun o zaman bir tane.